Her gün bir deneme bonusu YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım iyisinizdir. Dostlarım, bugün sizlere iki tane deneme bonusu veren site paylaşacağım. Bu sitelerin ikisi de eski, ikisi de yatırım şartsız deneme bonusu veren siteler. Seriden ilk sitemiz ile başlayalım. İlk sitemiz ekrandan da görebileceğiniz üzere iki yüz elli T L deneme bonusu veriyor. Bu bonusu nakit olarak veriyorlar. Sporda bir otuz orandan bahis almanız lazım. Slot oynayacaksanız free spin satın alımı serbest. Deneme bonusuyla minimum iki yüz elli, maksimum da iki bin beş yüz T L yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Birinci sitenin güncel giriş adresi sekiz yüz seksen dört. İsmi de Betvole. Güncel giriş adresi sitenin isminden önce yazılacak dostlarım. Seriden ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz iki yüz free spin ya da iki yüz free bet deneme bonus veriyor. Free spinler Amusnet yani E G T sağlayıcısının yirmi Burning Card slot oyununda geçerli. Free spin kazancınız ile sadece Amusnet yani E G T sağlayıcısının oyunlarında oynayabiliyorsunuz. Farklı oyunlara ya da farklı sağlayıcılara girmek yasakmış dostlarım. Spor alanında çevrim şartı free bet, canlı bahis veya maç öncesi olarak minimum üç maç ve her bir bahisin de minimum bir yetmiş beş ve üzeri olacak şekilde kullanılması gerekiyormuş. Sadece futbol ve basketbolda geçerliymiş. Deneme bonusuyla iki bin ile iki bin dokuz yüz doksan dokuz T L arasında bakiye yaparsanız iki yüz, üç bin ile üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L arasında bakiye yaparsanız üç yüz, dört bin ile dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L bakiye arasında yaparsanız dört yüz, beş bin ve üzeri yaparsanız da beş yüz T L yatırım şartsız çekebiliyorsunuz. Deneme bonusunu bonus talep menüsünden kendiniz talep etmeniz gerekiyor. İkinci sitenin adı Maxim Casino. Güncel giriş adresi de beş yüz kırk iki. yedi yüz elli beşinci her gün bir deneme bonusu videomuz bu kadardı. Yarın yine bu saatte de görüşmek üzere. Hepinize bol şans dilerim.